Peki bu kadar farklı zorluğun kökeninde ne yatıyor? Yani neden bazı çocuklar DEHB ile yaşıyor? Kaynak nedenler konusunda neler söylüyor? Sanırım hem çevresel hem de biyolojik faktörler var işin içinde.
Aynen öyle. Kaynak nedenlerini iki ana grupta topluyor: psikososyal etmenler ve biyolojik genetik etmenler.
Tamam.
Psikososyal nedenler arasında işte erken çocukluktaki bazı yanlış tutumlar, aşırı beklentiler, korku dolu ortam, motivasyon eksikliği gibi şeyler sayılıyor. Ama kaynak asıl ağırlığın biyolojik ve genetik nedenlerde olduğunu vurguluyor.
Ama
Yani doğum öncesi, sırası veya sonrasında beyinde oluşabilecek bazı hasarlar, aileden gelen genetik yatkınlık ki bu çok güçlü bir faktör, beyin yapısındaki veya işleyişindeki bazı farklılıklar, bir de beyindeki nörotransmitter dediğimiz kimyasal ileticilerin dengesindeki değişimler.
Yani işin özünde daha çok biyolojik bir temel var.
Evet, ağırlıklı olarak öyle düşünülüyor. Kesin tek bir neden hala tam olarak bilinmiyor ama araştırmalar daha çok biyolojik ve genetik faktörleri işaret ediyor. Yani bu bir irade zayıflığı, tembellik ya da şımarıklık meselesi değil, temelde nörobiyolojik bir farklılık söz konusu.
Bu ayrım çok önemli gerçekten. Peki ne kadar yaygın bir durumdan bahsediyoruz? Okul çağındaki çocuklarda görülme sıklığı nedir ve cinsiyetler arası fark var mı?
Kaynak DSM-4 dediğimiz tanı kriterlerine göre okul çağı çocuklarında sıklığın yaklaşık %3 ile %5 arasında olduğunu belirtiyor.
%3-5. Az değil aslında.
Hiç az değil. Hatta bazı araştırmaların bu oranı %10'lara kadar çıkardığını da ekliyor. Yani sınıflarımızda, çevremizde sıkça karşılaştığımız bir durum. Cinsiyet farkına gelince evet, belirgin bir fark var. Erkek çocuklarda kızlara göre 2 ila 3 kat daha fazla görülüyor.
İlginç. Neden acaba?
Bununla ilgili çeşitli teoriler var ama önemli bir nokta şu: erkeklerde genellikle hiperaktivite ve dürtüsellik daha baskın oluyor. Daha göz önünde yani. Kızlarda ise dikkat eksikliği belirtileri daha ön planda olabiliyor. Bu da neye yol açıyor? Kızlar daha sessiz belirtiler gösterdiği için durum gözden kaçabiliyor veya tanı daha geç konulabiliyor. Bu da tabii kız çocukları için ayrı bir zorluk yaratıyor.
Bu gerçekten üzerinde durulması gereken bir nokta. Özellikle eğitimciler ve aileler için.